Selam dostlarım, yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlere akvaryum köşemizde bulunan plastik saklama kabında son durum nedir, ne gelişmeler oldu onlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere hem bitkilerde hem de balıklarda bir takım değişiklikler var. Önceki videoda size aldığım canlı doğuran balıklarından bir kısmının öldüğünü söylemiştim. Aldığım ilk damızlık canlı doğuranlardan sadece bu görmüş olduğunuz lepistes kaldı. Geri kalan balıkların hepsi öldü. Daha önce de söylemiştim, bir kısmı zaten atlamıştı. Diğerleri de muhtemelen ecelleri geldiği için teker teker gittiler arkadaşlar. Fakat işin güzel tarafı gitmeden önce hemen hemen hepsi yavruladılar. Size birazcık gösterebilirsem eğer yavruları göstereyim. Siyah mollileri zaten göstermiştim. O videoda kılıç kuyruklar da varmış. Ben videoyu editlerken gördüm. Çekerken dikkat etmemiştim. Bu yüzden siyah mollilerle birlikte arkadaşlar bu tankın içerisinde kılıç kuyruk yavruları da var. Yani dişi yavrulamış ve yavruladıktan sonra ölmüş. Bu ekranda gördüğünüz siyahlar birazcık zeminden dolayı zor ayrılıyor. Gri, arkası biraz kırmızıya yakın olanlar kılıç kuyruk yavrusu. Yani mollilerle kılıç kuyruklar ölmeden önce yavrulamışlar. Lepistesler de aynı şekilde arkadaşlar yavrulamış ve ondan sonra ölmüş. Yani bir tek sanırım platilerden biz yavru alamamışız. Platiler yavrulamadan ölmüş. Onun haricinde 3 türünde yavrusu var. Yani buradan nesillerini devam ettirebiliriz. Şu plastik saklama kabı olayında en kötü olay şu gördüğünüz yansıma. Bunun bir türlü önüne geçemiyorum. Ya ışığı böyle kapatmam lazım. Yani çok saçma sapan bir hal alıyor. O yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bu mini havuzun çekimleri birazcık sıkıntılı oluyor bu yansımadan dolayı. Balıklardaki gelişmeler böyle. Moliler ve kılıç kuyruklar özellikle oldukça büyüdüler. Lepistesler de bir tık daha geriden gelse de onlar da büyüdü yavru olarak. Oldukça fazla şekilde Ramshorn salyangoz popülasyonu çok arttı arkadaşlar bu akvaryumda. Birkaç tane yenmeyen yemleri yesinler diye koydum ama bir anda yüzlerce oldu görüyorsunuz. Hem zeminde hem bitkilerin üzerinde ramşonlar her yerdeler. Tanktaki bitkilere gelecek olursak arkadaşlar bu bitkileri Channa Limbata akvaryumundan hatırlarsınız. Ne yazık ki o akvaryumu da bozdum. Channa Limbatalarda bir türlü çift elde edemedim. Channa tankını bozduğum için oradaki bitkilerin hepsini buraya getirdim. İşte hidrokotilleri görüyorsunuz. Su üstüne uzanan Amazon bitkisini görüyorsunuz. Anubias'ı görüyorsunuz burada. Anubias'ın etrafında da yine kılıç kuyruklar falan geziniyor görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da bir tane ölmek üzere olan bir Anubias var. Ya tutarsa diye attım ama pek de ihtimalim yok. Kökü falan sağlam ama yaprakları tek tek eridi gitti. Son yaprağı da böyle sararmış. Sebebini bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, bu akvaryumun güncellemesi şimdilik bu kadar. Çok içime sinen bir proje olmadı. Yani beklediğim gibi, hayal ettiğim gibi bir proje olmadı. Hem Atakan Pet Shop'tan gelen projede kullandığım bitkileri yaşatamamam, hem de bu orman konseptini uyduramamam başrol olmak üzere sizlere şu yansımadan dolayı güzel video çekememem falan, bu projeden birazcık soğudum. Çok kısa bir süre sonra da kaldırmayı düşünüyorum bu kabı.
İçindeki balıkları ne yaparım, nasıl bir yol izlerim, devam eder miyim bu canlı doğuran serisine bilmiyorum. Eğer sizin de fikriniz varsa, yani devam et abi derseniz ya da kaldır gitsin derseniz yorumlarda bahsetmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere paylaşacağım şeyler bu kadar. Minik yavrularımı birazdan besleyeceğim ve ışıklarını söndüreceğim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.